Rüyada tek taş yüzük görmek ne anlama gelir? Rüyada tek taş yüzük gören rüya sahibinin gerek özel gerekse iş hayatında çok başarılı olmasına, hayırlara, güzel günlerin gelmesine, huzurlu ve mutlu olmaya delalet eder. Rüyada tek taş yüzük takmak ise rüya gören kişinin gönül işi yaşayacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin muradına ereceğine, hayallerini süsleyen kişiyi bulacağına, onunla ömür boyu sürecek mutluluğu yaşayacağına delalet eder. Rüyada taşlı yüzük görmek ise kısmet ve şansa delalet eder. Rüyada pırlanta yüzük görmek ise rüya gören kişinin bundan sonra hiçbir şekilde geçim derdine düşmeyeceğine delalet eder. Rüyada yüzük görmek ise rüya sahibinin düzenli bir aile hayatıyla birlikte kurulu bir düzeni olacağına, evinden işine, işinden evine gidip geleceğine, ailesinden ayrı vakit geçirmeyeceğine delalet eder. Rüyada tek taş yüzük hediye edilmesi ise rüya gören kişi için bitmeyecek kazanca ve mutluluğa işaret eder. Çevresinin güzel insanlarla dolu olacağına, sağlıklı ve uzun bir hayatının olmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.